Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersine hoş geldiniz. 3. ünite konularımızda dersimize devam ediyoruz. 3. ünitemizin 3. konusu Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı olacak ve buradaki kazanımımız ise Yusuf Aleyhisselam'ın örnek hayatından ilkeler çıkarır. Kur'an-ı Kerim'deki geçmişte yaşamış peygamberler ve milletlerle ilgili ibretli ve tarihi olaylara kıssa denir. Yusuf Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerdendir arkadaşlar ve Yusuf Suresi vardır. Aynı zamanda 111 ayeti kerime vardır Yusuf Suresinde ve Mekke'de indirilmiştir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli, yani ahsenül kasas olarak bilinir. Biz bu kıssayı anlatırken arkadaşlar 3 tane gömlekten bahsedeceğiz. Aynı zamanda konumuzu ve sınavdaki gelecek olan sorulara yönelik olduğu için bu 3 gömlek önemlidir. Birinci gömlek dediğimiz sahte kanlı gömlek anlamında. İkinci gömlek arkadan yırtılan gömlek. Burada iffet ve ihlas gömleği diyoruz. Üçüncü gömlek de Yusuf kokulu gömlek diye iktidar, istikrar ve istikamet gömleği olarak nitelendireceğiz ve konularımızı bunların üzerinden anlatmaya çalışacağız inşallah. İlk gömlek olan sahte kanlı gömlek, yani masumiyet gömleğine bakalım. Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın 12 oğlundan birisidir. Yusuf Aleyhisselam'ın annesi kardeşi Bünyamin'i doğururken vefat etmişti. Yani aynı anneden doğan iki tane kardeş Yusuf Aleyhisselam ve Bünyamin. Bu sebeple Yusuf Aleyhisselam ve Bünyamin öksüz olarak büyüyorlar ve anne sevgisinden mahrum kaldıkları için Yakup Aleyhisselam bunlara daha fazla bir özen gösterir ve onları da çok seviyor arkadaşlar. Ancak Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri babalarının Yusuf Aleyhisselam'a gösterdiği ilgiyi sürekli kıskanıyordu. Ve bir sabah Yusuf babasına, "Babacığım, gerçekten ben rüyada 11 yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar bana boyun eğiyorlardı" diye rüyasını anlattı. Babası, "Yavrucuğum" dedi, "rüyanı sakın kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır" diyerek Yusuf Aleyhisselam'a nasihatte bulunduğunu ayet-i kerimelerde anlatılıyor. Ve bundan sonra da zaten Yusuf Aleyhisselam'a karşı daha bir özverili davranan babasının davranışlarını görünce ağabeyleri Yusuf Aleyhisselam'a karşı ne yapıyorlar? Düşmanlıklarını daha fazla artırıyorlar ve onu öldürmeye kadar yöneliyorlar.
Bu arzularına ulaşmak için de Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri babalarından gezmeye gitmek bahanesiyle izin alarak Yusuf Aleyhisselam'ı da kırlara götürüyorlar ve onu bir kuyuya atıyorlar. Ayet-i kerimede bu olay Bismillah işlerinden biri. Yusuf'u öldürmeyin, onu bir kuyunun derinliklerine bırakın, böyle yaparsanız yolculardan bulup onu alan olur dedi buyuruluyor. Bu da Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri arasında acaba ne yapalım da bunu ortadan kaldıralım diye düşüncesi ve sonunda yaptıkları durum nedir? Onu kuyuya atıyorlar. Ve akşam oluyor, ağlayarak babalarının yanına geliyorlar. Ayet-i kerimede bu durum şöyle anlatılıyor. Ey babamız dediler. Biz yarışmak üzere uzaklaştık. Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık. Ne yazık ki onu kurt yemiş. Fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanmazsın diye kendilerine güvenmeyecek tarzda konuşarak ne yapıyorlar? Yusuf Aleyhisselam'ın öldüğünü, yani yok ettiklerini anlatıyorlar. Bir bahaneyle onları söylüyorlar. Ve bu yalanlarını da ispatlamak istiyorlar tabii ki. Çünkü yani kurt yediyse onun mutlaka kalan bir şeyi vardır. Bunu ispatlamak istiyorlar. Bunun için de Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğine sürdükleri uydurma bir kan izini de babalarına getiriyorlar. Bu olaydan sonra Yakup Aleyhisselam da gözleri görmez oluyor ve gerçekten Yusuf Aleyhisselam hakkında çok ama çok üzülüyor. Evet arkadaşlar, ikinci gömleğe geçiyoruz. Arkadan yırtılan gömlek iffet ve ihlas gömleği olarak biliniyor. Yusuf suresinde bunlar hepsi tek tek anlatılıyor arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in dilinden Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına bakıyoruz. Ayet-i kerimelerde şöyle geçiyor Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı hakkında. Yusuf Aleyhisselam kuyudayken bir kervan gelmiş, sucularını suya göndermişlerdi. Sucu kovasını kuyuya salıp müjde müjde işte bir oğlan dedi. Onu alıp bir ticaret malı olarak sakladılar. Kafile Mısır'a vardığında onu değersiz bir pahaya sayılı birkaç dirheme sattılar buyuruyor. Ve ayetin devamında Mısır'da Yusuf'u satın alan vezir hanımına ona güzel bak dedi. Belki bize faydası dokunur yahut onu evlat ediniriz. Böylece Yusuf'un o ülkedeki yerini sağlamlaştırdık, ona imkan verdik ve bu cümleden olarak ona rüyaların yorumunu öğrettik. Allah Teala iradesini yerine getirmekte her zaman mutlak galiptir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler buyuruyor. Yine ayet-i kerimelerin anlattığı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in anlatış haliyle bunları tek tek alıyoruz.
O kemal çağına geldiğinde kendisine hüküm ve ilim verdik. İşte güzel iş yapanlara biz böyle karşılık veririz buyuruyor Allahu Teala. Derken bulunduğu evin hanımı Yusuf'a sahip olmak istedi ve kapıları kapatarak haydi yaklaş bana dedi. O Allah'a sığınırım dedi ve uzaklaştı. Doğrusu hanım ona sahip olmayı iyice aklına koymuş ve buna yeltenmişti de. Eğer Rabbinin burhanını görmeseydi o da kadına meyledecekti. İşte böylece biz fenalığı ve fuhşu ondan uzaklaştırmak için burhanımızı gösterdik. Çünkü o bizim tam ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı. Derken ikisi de kapıya doğru koştular. Kadın Yusuf'un gömleğini arkadan yırttı. Tam bu sırada kapıda kadının kocasıyla karşılaştılar. Kadın hemen senin ailene kötü maksatla yaklaşanın cezası zindana atılmaktan veya gayet acı bir azaptan başka ne olabilir dedi. Yusuf Aleyhisselam ise asıl o bana sahip olmak istedi dedi. Hanımın akrabalarından birisi şöyle şahitlik etti. Eğer gömleğin önde yırtılmışsa kadın doğru söylemiştir. Delikanlı ise yalancının tekidir. Yok eğer gömleği arkadan yırtılmışsa o yalan söylemiştir. Delikanlı doğru söylemektedir. Gömleğin arkadan yırtıldığını görüyorlar ve kocası eşine anlaşıldı. Bu siz kadınların oyunlarından biri. Gerçekten sizin fendiniz pek müthiştir diye eşine çıkışıyor. Ve Yusuf Aleyhisselam'a da diyorlar ki sakın bunu kimseye söyleme diyorlar. Kadına da diyorlar sen de günahından dolayı af dile çünkü günaha girenlerden oldun diyorlar. Böylece Yusuf Aleyhisselam babasından uzaklarda Mısır'daki hayatı başlamış oluyor. Ve Yusuf Aleyhisselam bu iftira sonucu zindana atılıyor arkadaşlar. Fakat tüm zorluklara rağmen asla ve asla hiç isyan etmiyor Yusuf Aleyhisselam. Ve Yüce Allah da Yusuf Aleyhisselam'a zindanda iken peygamberlik görevini veriyor. Ve bu sorumlulukla birlikte Yusuf Aleyhisselam da Allah'tan aldığı vahiyleri zindandaki arkadaşlarına anlatmaya çalışıyor. Ve Allah'ın kendisine bildirmesi sayesinde de rüyaları yorumlayabilme bir mucizesini gösteriyor Yusuf Aleyhisselam. Zindandaki arkadaşları gördükleri rüyaları Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği gibi çıktığına şahit oluyorlar. Ve bir günde Mısır'ın hükümdarı da rüyasında zayıf ineğin 7 semiz ineği yediğini ve 7 yeşil başakla 7 kuru başak görüyor. Ve bunu da saray bilginlerine soruyorlar ama hiç kimse bunu yorumlayamıyor. Bu arada Yusuf Aleyhisselam'ın da çok iyi rüya yorumladığını duyan hükümdar gördüğü rüyayı anlatması ve yorumu öğrenmesi için de bir görevliyi gönderiyor Yusuf Aleyhisselam'a. Yusuf Aleyhisselam da diyor, şöyle açıklıyor rüyayı. 7 sene bolluk olacak. Peşinden de gelen 7 senenin ise kıtlıkla geçeceğini söylüyor.
Ve bu yorumu da çok beğeniyor hükümdar ve Yusuf Aleyhisselam'a devlet hazinesinin sorumluluğunu teklif ediyor. Ancak Yusuf Aleyhisselam'ın kendisi atılan bir iftira var. O kendisi atılan iftira ortaya çıkmadan görevi kabul etmeyeceğini bildiriyor ve iftira atanın da suçunu itiraf etmesi üzerine hazineden sorumlu olmayı kabul ediyor Yusuf Aleyhisselam. Ve bolluk yıllarında bütün ambarları buğdaylarla dolduruyor. Kıtlık yılları gelince de oradan halka dağıtmaya başlıyor biriktirdiği yerden. Yusuf Aleyhisselam'ın babasının memleketi olan Kenan diyarı da bu durumdan etkileniyor. Üçüncü gömlekte dediğimiz Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini babasına göndermesi. Neydi üçüncü gömleğimiz? Yusuf kokulu gömlek, yani iktidar, istikrar ve istikamet gömleğiydi. Yusuf Aleyhisselam'ın babasına bu gömlekte ne yapıyordu? Gönderiyordu. Babasının kör olan gözleri açılıyordu. Yusuf Aleyhisselam ağabeyleri Mısır'da bir devlet görevlisinin yoksul halka erzak dağıttığını haberini duyuyorlar. Çünkü böyle birikim yapılmış bol zamanlarda, kıtlık zamanda da artık dağıtıldığını onlar da duyuyorlar ve yardım için, buğday almak için Kenan'dan Mısır'a geliyorlar. Yusuf Aleyhisselam onları görünce tanıyor ama kardeşlerini Yusuf Aleyhisselam'ı tanımıyorlar. Ve Yusuf Aleyhisselam kardeşlerine, abilerine karşı onlara şu şekilde hitapta bulunuyor ve Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde şöyle anlatılıyor. Yusuf siz dedi, cahilliğiniz döneminde Yusuf ile kardeşine yaptığınız muameleyi elbette biliyorsunuz değil mi? Onlar da sen yoksa sen Yusuf musun dediler. O da evet ben Yusuf'um, bu da kardeşim. Gerçekten Allah bizi lütfuna mazhar etti. Şu kesindir ki kim Allah'a sahip haramlardan sakınır, itaatlere devam eder ve imtihanlara sabrederse Allah böyle güzel hareket edenlerin mükafatını asla zayi etmez diye buyuruyor ayet-i kerimede. Ve kardeşleri de şöyle diyorlar. Vallahi de tallahi de Allah seni bize üstün kılmıştır. Doğrusu bizler suçlu idik diye kendi pişmanlıklarını anlatıyorlar. Yusuf Aleyhisselam ise onlara şöyle cevap veriyor. Bugün sizi kınayacak, serzenişte bulunacak değilim. Ben hakkımı helal ettim. Allah da sizi affetsin diyor. Ve Allah-u Teala'nın merhamet edenlerin en merhametlisi olduğunu onlara karşı ders manasında anlatıyor. Ve şu gömleğimi de alın diyor, babamın yanına varıp onun yüzüne sürüverin. O zaman gözleri açacaktır diye babasına gömleğini vermesi için kardeşlerine teslim ediyor. Sonra da bütün çoluk çocuğunuzla buyurun yanıma gelin diyor Yusuf Aleyhisselam. Kafile daha Mısır'dan ayrılır ayrılmaz öteden babaları şayet bunadı demezseniz doğrusu ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Oradakiler vallahi dediler sen hala o eski saflığında devam etmektesin. Senin hala kalbin o eski şekilde devam ediyor dediler.
Müjdeci gelip de gömleği Yakup Aleyhisselam'ın yüzüne sürünce hemen Yakup Aleyhisselam'ın gözleri açıldı ve ben sizin bilmediklerinizi Allah tarafından vahiy yoluyla bilirim dememiş miydim diyor. Evlatlar ise şöyle dediler. Ey bizim şefkatli babamız, bizim günahlarımız için Allah'tan mağfiret dile. Doğrusu biz günahkarız diye onlar da kendi pişmanlıklarını dile getiriyorlar. Ve Yakup Aleyhisselam da oğullarına şöyle diyor. Sizin için Rabbimden af dileyeceğim. Gerçekten o gafurdur, rahimdir buyuruyor. Ve Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına bakıldığında aynı zamanda çıkaracağımız çok dersler var. Şimdi biz bunları tek tek bakacağız. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını anlatıyoruz ama bunun yanı sıra bizim bunları anlatırken sadece hikaye anlamında değil, bunlardan çıkaracağımız dersler anlamında bakmamız lazım. Peki anlattıklarımızdan çıkaracağımız dersler nelerdir arkadaşlar? Hemen onlara bakalım. Allah kimseye taşımayacağı yük vermez. Allah dağına göre karar verir. Yusuf Aleyhisselam da peygamberlerin tamamı da gerçekten büyük bir imtihanlardan geçmişlerdir. Yakup Aleyhisselam'ın evlatlar arasındaki sevgi konusundaki adaletli olmaması onu ağır bir imtihana sürüklüyor. Değil mi? Başta evlatlar arasında ayrımcılık yapıyor. Bu onu tabii ki yapmış olduğu bu hata ile büyük bir imtihana yönlendiriyor. Yusuf Aleyhisselam hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak olmayı da asla kaybetmiyor. Üstün ahlakını gösteriyor. Kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri affediyor ve karşılaşmış olduğu zorluklara sabredip Allah'a güvenini görüyoruz. Kendisine yine yapılan hayasız teklife karşı gelerek iffetini korumuştur. İffetin sadece kadınlar özellik olmadığını, erkeklerin de bu şekilde bir özelliği olduğunu anlatıyor. Zindandan çıkan birisinden yardım isteyerek hata ediyor. Sadece Allah'a güvenmeliyiz ve Allah'tan yardım dilemeliyiz. Bunu da anlıyoruz. Züleyha'nın akrabası Züleyha'ya haksız olduğunu açıklayarak adaletli olmada örnek gösteriyor arkadaşlar. Ve dersimizi Yusuf Aleyhisselam'ın duası ile bitiriyoruz. Bismillah, ey Rabbim, bana iktidar verdin ve bana rüyaların yorumunu öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaradan, dünyada ve ahirette de beni yönetip himaye eden sensin. Müslüman olarak canımı al ve beni iyi kulların arasına kat. Amin. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.